Hangisi kamu tüzel kişilerinin ayrıcalıkları arasında yer almaz demiş idare hukukunun ilk sorusu. Kanun <coughs> veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulurlar. Tabi bildiğiniz gibi A seçeneğinde belirtilen ifade bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın hükmü. Amir hükmü değil mi? Artık diyor kamu tüzel kişisi kurmak istiyorsanız ya kanunla kuracaksınız ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuracaksınız. Başka bir şeyle kuramazsınız. Nitekim bununla ilgili bildiğiniz gibi mesela belediyeler Cumhurbaşkanı kararıyla kuruluyordu. Tabii hangi belediyeler derseniz il ve ilçe belediyeleri değil. Hani belde belediyelerinden bahsediyoruz. Bu hüküm mesela Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi ve şu an belediyelerin nasıl kurulacağı belli değil. <laughs> Öyle havada duruyor. Belirsiz. Aranızda bir kaymakamlığa girecek arkadaşlar da varsa hatırlar. Bunu doğru, bunda bir sorun yok. <coughs> B. Kamu gücü üstünlüğünden yararlanırlar. Şimdi şunu unutmayın. Eğer siz bir tüzel kişi kuruyorsanız ve bu tüzel kişi kesinlikle ve kesinlikle, ifademe dikkat edin. Kesinlikle ve kesinlikle kamu tüzel kişiliği ise bu onun kanun veya kararnameden bir üstünlüğe sahip olduğunu ortaya çıkar. Düşün, şöyle düşünün. Biz mesela şu an sınıfta diyelim ki elli kişiyiz. Bir araya gelsek bir A dörde hepimiz bir hisse koysak ve bir tüzel kişi kursak. Şimdi bunun kuruluşundaki kudret mi sizce daha yüksek boyutta, yoksa kanun kararname gibi devletin organlarının aracılığıyla kurulmuş olan bir yapı mı daha kudretli? Elbette ki ikincisi. Şimdi böyle kudretli bir yapının kamu gücü üstünlükleri vardır. Yani normal şirketlerde olmayan, normal tüzel, tüzel kişilerde, özel hukuk tüzel kişilerinde olmayan kamu tüzel kişilerinde. Bunun sebebi kanun ve kararnameyle kurulmaktır. O yüzden K T K'lar kamu gücü üstünlüğünden yararlanır. Mesela örnek olarak Edirne'ye bakın. Kamu tüzel kişiliği bulunan birimler gelirler, kamulaştırma yaparlar. Nedir bu? Sana ait olan bir arazi, sana <coughs> ait olan bir evi gelir senden alır. Böyle bir hakkı var. Tamam. E, yönetmelik de çıkarırlar. Değil mi arkadaşlar? Yönetmelikler Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve K T K'lar çıkarır. <coughs> Çok özür dilerim. Bir davanın tarafı olamazlar demiş. Bir davanın tarafı niye olamasınlar? Sonuç olarak bunlar kamu tüzel kişisi değil mi? K T K'sı bulunan birimler davada davacı, davalı olabilirler. Ama tabii davada mahkeme gidecek olan kimdir derse genelde tüzel kişiliğin temsilcisidir. Genelde o tüzel kişinin başında bulunan kişidir. Tamam. Öyle bir soru değil bu. Basit, güzel, hoş bir soru K T K'larla ilgili.